Türkiye'de denizciliğe katkıda bulunanlar bugün altın çıpa ödüllerini aldılar. Yılın siyasetçi ödülünü alan Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım da Türkiye'nin denizcilikte Süper Lig'e çıktığını söyledi.
Her şeyden önce denizcilikte Süper Lig'e çıkan bir ülke oldu Türkiye.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, Türkiye'nin denizcilikte kat ettiği yolu bu sözlerle anlattı. Çok yol aldık dedi.
Marinalarıyla, limanlarıyla uygulanan yap işlet devret modelleriyle bu alanda önemli ve verimli hizmetleri başarmış bir Türkiye var.
Deniz Haber Ajansı ve Dünya Gazetesi işbirliğiyle 6.sı düzenlenen Altın Çıpa Denizcilik Başarı Ödülleri sahiplerini buldu. Ödül gecesi İstanbul Ataköy'deki bir otelde gerçekleştirildi. Geceye Birleşmiş Milletler Denizcilik Örgütü Genel Sekreteri Eftimios Mitropoulos'la birlikte 45 ülkenin denizcilik örgütlerinin temsilcileri katıldı.
Sayın Şadan Kalkavan ve Sayın
Gecede 13 dalda 17 ödül dağıtıldı. Yılın siyasetçisi ödülü de Binali Yıldırım'ın oldu. Yıldırım'ın ödülünü Türk Armatörler Birliği Başkanı Şadan Kalkavan verdi.
Altın Çıpa kazanan kahraman denizcileri.